Evet. B. Fonksiyonlar içerisinde fonksiyon nedir? Arkadaşlar, geçen derslerden hatırlarsanız koşul içerisinde koşullar vardı. Bir koşul oluşturuyorduk. Bu dış koşul oluyordu. Bir katman içeri giriyorduk. Bu girdiğimiz katmanda bir iç koşul oluşturuyorduk. Gerekirse onun içerisine girip bir iç katman daha oluşturuyorduk. Böyle gidiyordu. Fonksiyonlarda da bu yapı aynı şekilde iç içe fonksiyon olarak geçiyor. Ve iç içe fonksiyonlar bir fonksiyon içerisinde başka bir fonksiyonun tanımlanmasıyla mümkün oluyor. Buna iç içe fonksiyon ya da nested function deniyor. İç fonksiyonlar sadece dış fonksiyonun içerisinde kullanılabiliyor. Kodun düzenlenmesine ve dış fonksiyonun işlevini destekleyen yardımcı işlemlerin gizlenmesine yardımcı oluyor. Basit bir örnek. Şimdi bir sayının karesini hesaplayıp sonucu 2 ile çarpan bir fonksiyon yazalım. Şimdi arkadaşlar, bizim fonksiyonumuz, yani dış fonksiyonumuz ne yapsın? Dış fonksiyonumuz sayının karesini alsın. Bakın şurada görüyorsunuz. Şöyle biraz daha yaklaştıralım. Şimdi bir dış fonksiyon oluşturduk. Adına da dış fonksiyon dedik. İçerisine bir tane parametre tanımladık. X. Bir tane de onun hemen altına, yani içine, bakın girintili bir satır var burada. İçine kare al diye y parametreli bir iç fonksiyon yazdık. Başka bir fonksiyon, ancak dış fonksiyonun içerisinde bu. Bunun parametresine dediğim gibi y dedik. Daha sonra iç fonksiyonun içerisine bakın return kare al, yani iç fonksiyon içerisine girintili olarak yazılmış. Bu ne demek? Bizim iç fonksiyonumuz, yani kare al fonksiyonumuz içerisinde y parametresini barındıran bu fonksiyon y'nin karesini alacak. Çünkü bize görevde ne demişti? Y'nin karesini al. Yani herhangi bir parametrenin, kullanıcının vereceği parametrenin karesini al. Tamam. İç fonksiyonda bunu aldık bakın. Bunu aldıktan sonra tekrar dış fonksiyonun içerisine dönüyorum. Yani şu hizaya geri dönüyorum arkadaşlar. Şu hizaya döndükten sonra da return komutunu bu sefer dış fonksiyonun içerisine veriyorum. Dış fonksiyonun içerisine verdiğim return komutu ne yapacak? Bu da kare al fonksiyonu, yani iç fonksiyonumu 2 ile çarpıp döndürecek. Dolayısıyla bunu da sonuç olarak bir değişkene atayacağım. Parametre olarak da 3'ü verdiğim anda ne yapacak bu fonksiyon? Önce 3'ü işleme alacak. 3'ü işleme aldıktan sonra önce 3'ün karesini alacak. Daha sonra karesini aldığı bu 3'ün, yani 9 olacak burada. 2 ile çarptığı zaman da 18 olarak çıktı verecek arkadaşlar. Özet olarak arkadaşlar, iç fonksiyon dış fonksiyonun parametresini kullanıyor. Yani iç fonksiyonda yazan şu y parametresi aslında x'ten çekiliyor. Uygulamalı olarak gösterelim. Şimdi öncelikle bir dış fonksiyon tanımlayalım. Bunun adına dış fonksiyon diyelim. Şöyle dış fonksiyon.
Evet. Bunun içerisine parametre olarak x'i verdik. Daha sonra bunun içerisine girinti olarak, yani şu anda dış fonksiyonun içerisinde satırdayız. Def diyorum, kare al isimli bir iç fonksiyon oluşturuyorum. Bunun parametresine de y diyorum. Daha sonra kare alın içerisine giriyorum. Bakın birinci katmandan ikinci katmana girdim. Şu an ikinci katmanın yani iç fonksiyon olan kare al fonksiyonumun içindeyim. Return diyorum ve y parametresini ikinci dereceden üstüne alıyorum. Yıldız yıldız işareti biliyorsunuz üslü sayılarda bizim birinci sayının ikinci sayı derecesinden üzerine alıyordu. Ve daha sonra dönüyorum buradan. Bakın nereye dönüyorum? Tam şu dış fonksiyonun girintili bölmesine, yani aslında dış fonksiyonun içerisine tekrar dönüyorum. Kare al yani iç fonksiyonumla işim bitti şu anda. Dış fonksiyona döndüm. Dedim ki bu sefer return, bu sefer iç fonksiyon yani kare al fonksiyonumu burada x parametresiyle çalıştır. Ve bunu 2 ile çarp. Şimdi bunu çalıştıralım arkadaşlar. Bir sonuç değişkeni oluşturalım. Bu dış fonksiyonu sonuç değişkenin içerisine atayalım. Ve tabi burada parametre olarak örnekteki gibi 3 verelim. Ve bu parametreyi biz değiştirebiliyoruz tabi. Bu sonuç değişkenini de yazdıralım. Evet. Sonuç olarak bana 18'i verdi. Şimdi arkadaşlar ben buraya 3'ü verdiğimde adım adım neler olacak? Ben buraya 3'ü verdiğimde dış fonksiyon bu sayıyı alacak. Dış fonksiyon 3 parametresini aldığında otomatik olarak kare al 3 olacak. Neden? Çünkü arkadaşlar kare al fonksiyonu dış fonksiyonun içerisinde, yani benim ana fonksiyonumun içerisindeki küçük bir fonksiyon. Bu küçük fonksiyon otomatik olarak dış fonksiyonun parametresini kullanıyor. Şimdi diyeceksiniz ki siz neden o zaman ayrı parametreler yazıyor? Birinde x, birinde y. Arkadaşlar bağımsız olması için. İç fonksiyon yani kare al fonksiyonu dış fonksiyonun parametresine doğrudan bağlı kalmaması için ve esnek bir tasarım olması için iç fonksiyon başka bir parametreyle de çağrılabilme özelliğine sahip olsun diye bağımsız bir y değerine sahip burada. Şimdi parametreye 3'ü gönderdikten sonra biz fonksiyonun üzerinde neler olacağını adım adım görelim şu anda. Ben bu 3'ü verdiğim an şu x'ler otomatik olarak 3 oluyor. Bu 3'ü verdiğim anda aslında y de burada 3 oluyor. Neden? Çünkü ben burada dış fonksiyona 3 parametresini gönderdiğim anda aslında içerideki kare al iç fonksiyonu da 3 parametresini almış oluyor. Daha sonra bunun karesini alıyor, 9'u veriyor. Yani burada ne olmuş oluyor? Kare al iç fonksiyonumuz içerisine 3 parametresini aldığı zaman 9 sonucunu veriyor. Sonra bir alt satıra iniyoruz. Yani bizim return'ümüzün hizasında alt kısımda bulunan return kare al 3 çarpı 2. Return kare al 3 ne çıkmıştı bir üst satırda? 3'ün üzerine aldığımız için biz 9 çıkmıştı. Bir alt satırda da bunu 2 ile çarpıyoruz.
Sıralama bu şekilde arkadaşlar. Yani oradaki x'ler nasıl oluyor da y olarak işlem yapıyor derseniz özetle sizin x olarak gördüğünüz parametreler dış fonksiyona atadığınız parametre olarak dönüşüyor ve iç fonksiyonun parametresi de artık 3 haline geliyor. Ve onu önce karesini alıyor, daha sonra dış fonksiyonda bunu 2 ile çarpıyor, sonucu döndürüyor arkadaşlar. İç fonksiyonlar bu şekilde.